Arkadaşlar selam, kardeşime diş macunlu Oreo şakası yapacağım. Şimdi Oreo'mu aldım ve diş macunu da alıp hemen başlayalım. Ben İpana alacağım çünkü Colgate Total çok acı değil. İpana daha çok acı. Onun için onu kullanacağım. Şimdi bunu ikiye ayırmam gerek ama kırılmasını istemiyorum. Bıçakla ayıracağım. Evet, ayırdım. Şöyle tam düzgün oldu. Şimdi bunun kremasını çıkartmam gerek. Evet. Tamamdır. Şimdi bakın. Hadi düşsene. Bakın. Koyuyorum. Koydum gitti vallahi. Bak. Bunu bakın kremasını çıkarttım böyle. Bakın. Diş macunu koydum. Arttı. Yarısı bitti zaten. Şimdi bunun kenarlarını peçeteyle sileceğim. Geçenki tuzlu su şakası güzel olmuştu. İnşallah buna da inanır. Şöyle iyice kenarlarını siliyorum bakın. Gibi. Hadi gelin. Şimdi kamerayı bir yere saklayacağım ben. Şimdi gelin kamerayı saklayalım. Nasıl yapmayın. Şimdi telefonun kamerasını şuraya bir yere saklamayı düşünüyorum ve onu bulacağım. Şöyle şuraya saklayacağım. Hadi biz gidelim. Gelir birazdan. Esma kitapların içeride. Oreo'lar bitti, son bir tane kaldı. Al.
İyi. Diş macunu.
Aha. Evet, şakamız başarılı oldu. Ve bayağı bir ısırdı. Her yer Oreo oldu yalnız. Neyse. Kardeşime de bir şaka yapmış olduk. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Az önce onu orada çektim. Yani böyle şakanın tam gözükmesini istiyordum. Böyle el <gasps> tutup çekmiştim onu çünkü kameraya gözüksün istiyordum ama ısırırken tam gözükmedi. Neyse, bay bay.